Evde Tamir Et kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere evlerimizi nasıl nemlendirebiliriz? Peteklerimize üzerlerine su koyuyoruz nemlenmesi için. Fakat bunları nasıl gizleyebiliriz? Ee, nasıl daha hoş bir şekilde bir görüntü ile evlerimizi nemlendirmiş oluruz? Onu göstermek istiyorum. Bildiğiniz gibi kaloriferli evlerde nem azalıyor ve bu da nefes alıp vermekte sıkıntılar yaratıyor. Özellikle yeni doğan bebeklerde nefes alma problemleri yaşandığı için evin yüzde elliye yakın nemli olması gerekiyor. Kaloriferlerimiz yandığı sürece evimizdeki ısı arttıkça nem de oranı azalıyor. Nemi kazanmak için soğuk buhar makineleri var veya kettle tarzı ürünlerle ısıtıp evi nemlendirme yöntemleri var. Veya kalorifer peteğine askı şeklinde suluk asarak o şekilde yapabilirsiniz. Ama biz suluk değil veya üzerine bir kollan şeklinde değil, gizleyerek yapacağız ve evimizi nem oranını arttırmaya çalışacağız. Bunun için ne yapabiliriz? Öncelikle başlayalım. Kaloriferimizin yanındaki bu şekilde çıkarıyorum. Buradan da yine aynı şekilde yanlardan alttan destek vererek bunu da aynı şekilde çıkardım. Şimdi geldi üstündeki demir ızgarayı çıkarmaya. Onları da bizim şurada tutamaçlar var, iki tane. Onları yukarı çekerek bunu kurtaracağım. Bu şekilde ızgarayı çıkarıyoruz. Alüminyum kase olarak geçiyor. Bu şekilde marketlerden, bakkallardan alıp bu alüminyum folyoları iç bölgelerine dizeceğiz. Şuralarını yukarı doğru, yan olan yerlerini yukarı doğru bu şekilde gerdiriyorum. Kameradan da gösterelim. Ardından şu şekilde çok bastırmadan tam zaten sıfıra sıfır olacak şekilde oturdu.
Fazla bastırmayın. Şuradaki demirler şuraları kesmesin, yırtılmasın. Buraya koyduğumuz su aşağıdan akmasın. Evet, görüntüsünü de gösterelim size. Görüntüsü de şu şekilde oldu. Ardından ızgarasını kapatacağız. Yanlarına da aparatlarını takacağız. Izgarasını takalım. Evet, kapağımıza taktık. Son hali bu şekilde. Yanların kapaklarını da çıkarmıştık. Onları da takacağız. Bunu taktık. Bunu da takalım. Bunu da taktık ve işlemlerimizi tamamlamış olduk. Artık sularımızı bu şekilde doldurabiliriz. Son kasenin suyunu da dolduruyorum. Evinizde nemsiz kuru bir ortam oluşuyorsa bu şekilde evinizi nemlendirebilirsiniz. Görüntü kirliliğini de ortadan kaldırmış olursunuz. Üzerine de isterseniz her türlü eşyanızı da asıp tekrar aynı yine kullanabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.